Karısını anne ve babasına gitmekten engelleyebilir mi?
Koca kadınını mı engellemiyor?
Karısını, he, karısını anne ve babasına gitmek.
He. Engelleyemez. Böyle bir hakkı yoktur şer'an. O hakkı Allah Teala vermiştir. Allah Teala öyle ana baba hakkı vermiştir ki velev ki kafirdiler onlardan iyi geçineceksin. Ama sınır koymuş. وَلَا تُطِعْهُمَا. Onlara uymazsın. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. İyi geçin. Benim babam mesela müşriktir. Beni emrediyor, şirk edeyim, küfredeyim. Baba kusura bakma uymam sana. Ama hizmetinden de esirgemem. Sen ne hakla hanım men edersin? Men edemez. İslam devletinde şeriat mahkemesine o kadın gider. Kadıya diyer benim şikayetim var. Nedir şikayetin? Benim kocam beni babama, anama gitmemden yasaklıyor. Kadı gelir buyar, niye yasaklıyorsun hanımını? İstemiyorum gitsinler oraya. Sebebin var mı? Yok. Hakkın yoktur der. Gider. Gitmez. Kadının hakkı var. Kadını ondan boşaltsın. Sen bu kadına layık değilsin der. Kadı boşaltabilir. Hakkısı yoktur. Anlatabildim mi? Yasaklasın. İlle bir şer'i engel olsun. Orada geçse çifre düşür, yani bir şey oluyor. Bir şer'i engeli. Yoksa onun haricinde kafir olsa baba anası sıla-i rahmi yapmak zorundasın. Sıla-i rahim yapacaktır. Yasaklayamaz. Evet, Allah Teala erkeğe İslam'da kavama yani üstünlüğü, evin direğini, hakimiyetini verdi. Ama bu değil. Ha? Otoriteyi verdi ama bu değil desin sana gel tağut oluyor evde. Tağutluk İslamiyet'te yoktur. Adalet var, nübüvvet terbiyesi var. Resulullah sizin için en örnektir. Terbiye, nübüvvet terbiyesi var. Tağutluk yoktur İslamiyet'te. Yani bizim anladığımız dilde kahve kültürü İslamiyet'te yoktur. Ne kültürü var? Nübüvvet kültürü var. Lan kız masaya vur gidemezsin. Böyle bir şey İslamiyet'te yoktur. İslamiyet her şeyi sınırlamıştır. Evet, beni evde otoriteyi vermiştir ama kolumu kanatımı da bağlamıştır. Ben orada zulmedemem. Kadına zulmedemem. Hakkından fazla yüklenemem. Hepsi bunlar şeriatımızda var elhamdülillah. Ama bunları yanlış kullanmışlar. Müslümanlar İslam'a mal olmuş, düşman da buradan bize en büyük giriş yapıyor. Evet.